Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Ayetullah da yanımda bu arada. Bugün sizlerle Yopmail'den hesap nasıl çalınır göstereceğiz. Hepiniz biliyorsunuzdur ama belki gözlerinizin önünde Leon'lu, Crow'lu, Lulu hesaplar çalırız.
Ve ve
Hadi.
ve şey yapacağız. Ve ba- bazı kulüplere gireceğiz. Onlarla onlara yalandan Lazmus gibi yapacağız. Bakalım kimler inanacak, kimler inanmayacak, değil mi?
Aynen öyle.
O yüzden yapma ilerleyen başlayalım.
Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya. Farklı bir I D'den giriş yap. Devam edelim ve buradayız. Hadi bir şey sallayalım. Brock'un roketi. Roket yazıyorsunuz. Et yopmail nokta com yazıp giriş yapa basıyorsunuz.
May, ay yok, may arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hemen buradan çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz. Nerede lan? Nerede? Şuradan geliyorsunuz Google'a.
Google'a. Google diyor.
Google'a geliyorsunuz. Buraya Yopmail yazın.
Yok may yaz.
Yopmail yazıp basıyorsunuz.
May. En üstte tıklıyorsunuz.
En üstte tıklıyorsunuz. Şimdi biz ne yapmıştık?
Orada yok. Biz ne yapmıştık? Roket yapmıştık.
Aynen roket. Buraya gelip yazdığınız şeyi yazıp roket yazdınız.
Burada
Supercell girişi sekiz yüz kırk dört üç yüz yetmiş. sekiz yüz kırk dört üç yüz yetmiş geliyorsunuz.
sekiz yüz kırk dört üç yüz yetmiş. İşte bu arada ben ters sözlü bildiğim hesap var.
Hayır, gitmiş ya. Tekrar bir yazalım onu. sekiz yüz neydi? sekiz yüz kırk dört üç yüz yetmiş böyle bir şeydi.
sekiz yüz kırk dört sekiz yüz kırk dört üç yüz yetmiş
Ya olmuyor. Yopmail nokta com yazıyoruz.
nokta
Neydi bakalım?
sekiz yüz kırk dört
sekiz yüz kırk dört üç yüz yetmiş yazıyoruz. Gönderiyoruz. Bir hata oldu.
ne?
Hemen bakalım. Aynen sekiz yüz kırk dört üç yüz yetmişmiş.
O zaman bu hesaba giriş yapamıyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Biz bu böyle çıkmasın diye bir şey yapacağım. Buradan direkt buna ya. Çıkış yap, onayla. Tamam.
Ha?
Şimdi giriş yapalım. Şimdi başka bir şey. Ne olsun?
Bu sefer ben değil mi?
De.
Bence.
Bence. Hemen bence yazalım. Et yopmail nokta com.
Kısa bazı şeyler, saçma sapan şeyler koyuyor ya onda.
Ya videomuzu izleyin ya da yorumlara siz de önerin. Güzel hesap bulduysanız. Bence.
Bu arada
Geliyorsunuz Yopmail'e. Yan çevir yan. Buraya. Bence, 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 bence yazıyorsunuz. A beş yüz seksen dört üç yüz altmış, beş yüz seksen dört üç yüz altmış, beş yüz seksen dört üç yüz altmış.
bir bakayım, bir de bakayım bizi engelliyor mu? Arkadaşlar ben bu arada engellenince kendi hesabını nasıl alacağını biliyorum. Bir kere ben yaptım.
Bir dakika bakın arkadaşlar.
Okus pokus. Ne geliyor? Tokus. Bir bakayım Burak Talkan hesabının çantası içinde var Albay Ruf.
Sıçtık. Sıçtık bak, iyi izle.
Bir de içinde var Albay Ruf.
Ya osurayım ağzına. Aha deli mamoş girdi içeri. Deli mamoş. Ya Ya dört yüz kupa, dört bin kupaymış.
Abi.
dört yüz diyorum ben. Neyse. Gel yaz. Şimdi Mamoş sen söyle, ne yazalım?
Ayı.
Ayı.
Ayıdan kulet kal.
Ayı.
<laughs> Hayır, koyar hesap diyor arkadaş.
Et yopmail nokta com. Arkadaşlar ayı olmadı lan.
May.
Arkadaşlar ben yani şey biliyorum. Colette Lambert'li hesaplar. İstiyorsanız
Ben de sörflü
Abi, abi
yorumlara yazmanız yeter.
hesap biliyorum yani.
kulet, kulet yat kulet.
Colette yazalım. Mamoş'un adını.
Hayır kulet, kulet.
Colette. Ollet yazdık lan.
Kulet yat bakayım çıkıyorum.
Vallahi ollet yazdık.
Kulet yat bakayım geliyor mu?
Öyle.
Yemin ederim ollet yazdık. Artık geçti.
Kulet, kulet,
Ollet. Oğlum ollet yazdık bir kere.
Öyle de öyle.
kulet yat ama ay kulet yat kulet kalında.
Ollet ollet.
Ollet. Aha ollet yokmuş. Oğlum ollet ne lan? Kapıyı kapat Mamoş.
Tamam.
Şimdi. Hmm.
Şimdi arkadaşlar size bir tane sörflü hesap diyeceğim. Akıllı.
Akili.
Hadi gidelim.
Akul yazdık. Akulu.
Akıllı.
Akulu yazalım bu sefer.
Hayır bir, bir, bir onu dene sörflü hesap.
Ya boş ver search'le hesabı.
Tamam bundan sonra deneyeceğiz ha.
Biz videoda bilmediğimiz şeyleri bulacağız. Akulu.
O zaman.
Akulu. Belki akulu diye bir mal koymuştur. Bak şimdi akulu. üç.
Ya abi gerçekten Burak Tarkın hesabını çalsın, ben direkt Albayrak'la tekrar yaparım. Albayrak bulması gerek.
Akulu. Bu kadar basit. Akulu. Aha sıçtık, al sana akulu.
<laughs>
Adam gibi bir şey. Mantıklı bir şey yani.
Abi ben biliyorum, ben biliyorum.
Hmm.
Ne?
Hani ayıcık.
Ya bir susmamış. Allah'ını sev.
Vallahi ayıcık. Ayıcıktan
Ateş. Ateş yaz.
Yo Anka Koruf yaz, Anka Koruf.
Anka kilo.
Yok en iyisi ateş.
Tamam bundan sonra
Ateş yat.
Yok.
Anka Koruf.
Mail. Ya oğlum mal mısınız, oyuncu ismi söylüyorsunuz?
Yol mail, yol mail ne lan?
Yol mail yazmışız. Hata veriyor.
Ya.
Oğlum bak. Anka Krov.
Sadece bir kere Anka Koruf dene de.
Ya olmaz olmaz. Anka Krov saçma lan.
Ya bazı kişiler koymuştur.
Ya yok salın beni. Biz ne yazmıştık?
Ayı Ahmet.
Ateş yazmıştık. <laughs> Mamoş yine delirdi. Ay Ahmet kim oğlum? La bu ne TikTok'unuza da size de ya.
Abi bir, bir bekle. Ee, çıkma buradan bak, sonradan tekrardan Brawl Stars'a gir.
Ya sal beni.
Bir kere bir kere.
Tabii
Lütfen.
Şimdi Ertuğrul'a söylüyor.
harita.
Ne?
Anka Koruf.
Ya sıçayım Anka Krov'unu al.
Ayıcıklı yat.
Anka Cirov.
Cürü.
Al Anka Krov.
Ha, abi. Abi.
Yanlış yazdım bu arada.
Ya boş ver. Yok. Mail nokta com.
Anka kilo.
Bak Anka Cirov tamam mı?
Anka kilo.
Anka Cirov. Krov değil. Cirov.
Abi kilo kilo. Kilo abi.
Anka kilo.
Anka Cirov.
Kilo de.
Böyle yazmıştık. Ah Anka Cirov. Şimdi ben diyorum yani. Salın beni bak. Öyle bir şey bulacağım ki.
Domates patates gelmiyor ha.
Oğlan.
Susun.
Neyse.
Ee, Kordon neydi? Kordon ne lan? Kordon. Kordon.
Ayıcık.
Bir yerden aklıma kordon geldi. Yok. Hayır.
Gel, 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 gel ayı kavgası edelim.
Arkada savaş çıktı.
Abi koy koy.
Hiper ayı dene bir de hiper ayı.
No, no, no. Ayı bırak.
Kordon.
Tüymeyen kaldı.
Oğlum bir susun lan. Aha! Gelin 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 vurduk.
Ne?
dokuz yüz elli yedi beş yüz on dokuz. dokuz yüz elli yedi beş yüz on dokuz arkadaşlar.
dokuz yüz elli yedi. Ben bak sana gücünü sandım.
dokuz yüz elli yedi beş yüz on dokuz. Lan bir susun lan. Aa, hesap geldi, hesap salaklar.
Oo, bravo, altın hesabını çaldık değil mi?
Bakın üç, sekiz, yedi, on.
Ayın
Bok çıktı.
Lo çıktı.
Bok çıkmadı.
Yok aga gel.
Bok, bok yerine poco.
Engelle hesap engelle.
Bok
Bok.
Onu ne satayım?
çıkmadı.
Aga.
Abi bak.
Ne varmış? Geyli varmış. Helal olsun.
Hesap gitti ama.
Hesap bok gibi. Çocuğum. Ama arkadaşı bu hesabı veriyoruz.
Gay bende de var. Search bende de var. Low bende de var.
Ana çocuk yeni bibi çıkartmış lan.
Hem de burada be.
Ana.
Çocuk da mallı.
Aga hadi gel bu çocuğun bir görevini yapalım.
Arkadaşlar bu arada biz neden çalıyoruz? Adamlara karakter çıkartmak için.
Aga bu çocuğun bir görevini yapalım.
Çocuklar, çocuklar karakter çıkartalım da sevinsin. Nasıl olur?
Görevini yapıp yirmi elmas alıp bu çocuğa ya skin ya da büyük kutu atacağız.
Belki skin yok, yirmi, otuzluk skin yoksa büyük kutu, büyük kutudan bir de bakın çıkıyormuş ne uçucu.
Bak şimdi bak aşağıdaki push nerede? Ana A F K bebek. Yat aşağı, kapı kapat.
Abi. Arkadaşlar bu arada bizim amacımız çalmak değil, bizim amacımız onlara karakter çıkartmak değil mi?
Kesin öyle.
Kesinlikle öyle.
Yüzde bir milyon.
Öyle.
Aga çocuk Türk.
Nasıl lan?
İsme bak lan.
Ha. Ben de sandım çocuğun oyundaki adı Türk.
Şimdi aha Crow gördüm aşağıda. Hem de hem de beyaz Crow. Yok lan Byron'muş.
<laughs> Beyrun'u beyaz kurban benzeteni de ilk defa görüyorum arkadaşlar.
La geri zekalı, ikisi de zehir atmıyor mu?
Bu arada benim bir tane Byron'lu, Byron'la ve Amber'lı bildiğim bir tane hesap var.
Ehe.
<laughs> Ama hesabın adını unuttum.
Senin osurayım burnunu.
Zeyt'le bir tane daha
Bana para, bana para ver. Ah onu kim attı lan?
öleceğiz. Byron attı da Byron'un olsun.
Push Byron. Sen gel ha buraya.
No.
Bana para ver.
En azından biz para yatırıp alıyoruz da bunlarda para ne arasın ya, günah ya.
Ben şimdi o Leon'a...
Değil mi?
Ağlıyorlar.
Şimdi sıçtın Crow yenge.
Ağlama.
Crow'a da bay bay.
Korona. Korov mu lan o?
Ay Leon mudur nedir?
Leon. Sen de Korov'dan aklımı buldun ha baya.
Gel gel piu piu. Aynen ha.
Mehmet her Korov'dan ben aklımı bulardım. Bu sefer de sen bul.
Piu piu piu.
Alırız alırız. Ezikler.
Bana para ver. Adamın canı bok kadar.
Hı hı.
Geliyorum oğlum, geliyorum sana. Aha yine deli mamuş geldi.
Kaçma da.
Bana para, bana para ver. Ne oldu lan puş? Vuramıyor mu? Ağla bebek.
Oo. Oo,
Onun.
Arkadaşlar bunun görevini... Arkadaşlar çocuğun hesabına girdik. Kutusunu da açıyoruz. Bok çıktı. Çocuk daha bunları almamış oğlum. Çocuk easy lan. Neyse arkadaşlar bu çocuğa hesabını geri mi versek lan?
verelim. Herkesin hesabına sıra sıra öyle yapalım mı?
Türk lan.
Daha iyi fikir.
Türk kardeşim olduğu için bu çocuğun hesabını ona geri veriyoruz. Aga be.
Aga be. Aga be.
King yaz bir de King.
Şimdi King yazalım. King yazalım.
Aga be.
King at yopmail nokta com.
Ayı Mehmet. Oo.
Bir durun da.
Gerçekten Brawl Talk'ın hesabını çalsam ben ölsem de benden.
Ya onlar yopmail kullanmıyor embesil.
Biliyorum. Gmail de kullanıyor.
Abi.
Kullanıyor, Gmail kullanıyor.
Abi. Abi. Biri bay baylon.
Bir bye bye.
Abi.
Ne?
Biri baylon.
Aa geldi. yedi yüz kırk yedi üç yüz seksen yedi.
Abi. Abi.
Bir sus. yedi yüz kırk yedi üç yüz seksen yedi arkadaşlar.
Ne çıktı?
yedi yüz kırk yedi
yedi yüz kırk. üç yüz seksen yedi arkadaşlar.
üç yüz seksen yedi. Bir de çıkıyor var ya.
Ne çıkıyor Berun?
Bir de çıkıyor var ya. Anasını babasını valla.
Adamda tek seli varmış bir de adam hesabını daha yeni açmış.
Oğlum engelli değilse adım Yusuf'tur bak.
Abi gözünü kapat.
üç iki Mama şalini çek.
Bir.
Gözünü kapat.
Mama
Aa.
Aa!
engelli ne dedim size?
Engelli. Beyinden engelli.
Engelli. Ana adamın hesabı yok lan. Bana para ver.
O zaman sıfır kupa.
Bana para ver, ödüleyeceğim. <laughs>
Bana para ver. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize, hepinize, hepinize merhaba. Bugün yanımda Ayetullah Bebek var. Ayetullah Bebek.
Ben de aldım.
Bir de Mamoş var. Şimdi. Evet arkadaşlar.
Abi bak ben ne kadar katlıyım bak.
Bugün.
Bak.
Bugün. Ne var ne?
Baksana.
Aynen çok kaslısın. Bugün ne yapalım? Görev yapalım.
Ne yapalım?
Hemen görev yapıyoruz.
Görev yap.
Bunu ne yapıyoruz?
Görevleri
Tamam. Bir sus ağzına otur. Arkadaşlar bak tekrar diyeyim. Ha pardon. Bugün sizlerle şey yapıyoruz. Yopmail'den hesap nasıl çalınır gösteriyoruz. Arkadaşlar gelin buraya. Supercell'e basın.
Bir dakika, Supercell'e mi? Bir dakika arkadaşlar, babam var.
Haydi.
Arkadaşlar geldik. Şimdi Supercell'e mi basıyorduk? Neye basıyorduk? Ha, şuna basıyorsunuz arkadaşlar.
Yusuf.
Farklı bir I D'den giriş yapın.
Yusuf videoyu yeniden başla. Çok saçma olmadı mı sence?